Hayran oldum size şu dem, hep göz göze bakan da gül ya dost ya dost. Kimi sümbül, kimi çiğdem, burcu burcu kokan da gül. Kimi sümbül, kimi çiğdem, burcu burcu kokan da gül.
Efendim şimdi aşıkların hep bir mahlas, bir e, farklı bir isim.
Evet.
E, esas isminiz?
Esas ismim Şemsettin Kuvat'tır. Şimdi Derviş e, lakabını veya ismini Bacı Sultan Hazretleri kendi koydu. Babamı çok severdi. Babam vefat ederken gel benim dervişim Seydim diye hitap ederdi. Derviş mahlası oradan kaldı. Yani kaynağından. Ama e, çok özür dilerim. Hanım da dedi ki ya bak bu köylü bin dokuz yüz altmış altı yıllarında, altmışlı yıllarda Avrupa'ya gitti. Her şey sahip oldu. Sen bir şey sahip olmadın. Ya ben zaten yoksulum dedim ya. Yoksul.
Ne, nerede?
<laughs> Yoksul.
Çok güzel bir, çok güzel bir kızınız vardı.
Yoksul derviş mahlası meydana çıktı.
<laughs> Şehribanucuğum, şimdi siz de babanızın peşinden koşarak geliyorsunuz bağlamayla. Ee, ama tek siz değilsiniz. Kendinizden bahsedin lütfen.
Ben Yoksul Derviş'in en küçük çocuğuyum, kızıyım. Biz beş kardeşiz. İki kız, üç erkek. Aslında e, üç abimin üçü de uğraşmış bu işle. Ama e, diğer ikisi daha çok kendi kendine çalıp söyledi. Fazla uğraşmadı. Fakat benim büyüğüm Talip abim. E, o bayağı bir üniversitede falan bayağı bir merak sardığı için hatta yan alan olarak da müziği seçti. E, ondan dolayı işte gitar çalıyor, bağlama çalıyor.
Evet.
Ee, ve bu işi daha fazla üzerine düştüğü için babamın işte bestelerini falan e,
Tabii burada önemli önemli bir şey var. Mesela babanızın e, kulaktan gelen bir şey. Yani sizin mesela e, konservatuvardayken tabii nota eğitim alıyorsunuz.
Evet. İnşallah.
Bu da güzel bir e, fırsat mesela babanızın parçalarınız için.
Evet. Evet. Ne yapmak ister?
kesinlikle işte e, bu ana kadar babamla ilgili çok e, araştırmalar yapıldı ya da işte e, edebiyat bölümünden mesela edebi kişiliğiyle ilgili şiirlerin incelenmesi vesaire bu tarz kitaplar da yapıldı. Fakat e, notaya alınmadı daha. Bu işi de ben Allah izin verirse eskiden beri zaten benim bir hayalimdi bu.
Büyük bir kitap yapmayı düşünüyorum.
O zaman da kaybolmaz.
Bu güzel.
Evet.
Bu güzel değerli parçalarımız aramızdan gitmez.
Evet.
Derken güzel bir parça çalalım mı?
Gerçeği anlayan gerçek kişidir. Gerçeği bilmesi hey dost gerçek işidir. Benim tutuldum eyvah gönül kışıdır. Kimse tutulmasın gönül kışına, gönül kışına.
Efendim bir de e, şimdi dikkatimizi çekti. Bir tane heykel var.
Evet.
E, çok özür dilerim söyleyeceğim. Genelde heykeller, heykeller, e, heykel mi dersiniz bunu?
Evet. Evet, evet.
E,
Anıt veya heykel.
bunu genelde insan vafet, e, vefat, vefat ettikten sonra genelde bir e, heykel oluyor.
Et, evet, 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 evet.
İlginç, sizin sizin böyle sapsağlam, delikanlı hayattayken ne kadar güzel bir şey.
Evet, evet. Evet.
E, bu size saygı gösteren bir sembolü.
Şimdi köylülerimiz ve baştaki en önemlisi kırmızı muhtarımız. Bu köye köy diyemezsiniz. Şimdi gezince göreceksiniz, köy diyemezsiniz. Kırmızı muhtarımız köyü cennete dönüştürdü.
Hı hı.
Hiçbir şey yokken. Ama tabii köylülerimiz de el birliği yaptılar. Ve nihayet bu da yetmedi. Aşık Yoksul Derviş senin büstünü yapacağız.
Ne kadar güzel bir şey.
Ee, bir sene yalvardım. Annesine rica ettim. Annesine dedim ya Şükriye bacı sen bilirsin kırmızı muhtarımıza Nurettin Şahbaz'a e, deyin ki şu işten vazgeçsin. Yok dedi, vazgeçmeyeceğim. Bunu yapacağım.
Efendim, bir de şunu sormam lazım size.
Buyurun.
Şimdi siz bir, bir sürü yerlerde eğitim, hem eğitim veriyorsunuz, bir de e, sizin hakkınızda araştırmalar yapılıyor, kitaplar yapılıyor. Bir de çok ödülleriniz var.
on sekiz tane kendi imkanlarımla basılmış kitabım var. Ödüller, ödülleri sayamam. Yüzlerce ödüller. E, ve bu ansiklopedi, antoloji, kitaplar, dergiler, e, onları sayamam yüzlerce dergide. Ama şunu söyleyeyim ki Süleyman Demirel Üniversitesi'nde Aşık Yoksul Derviş'in şiirlerinde tasavvuf üç yüz elli sayfa. Yüksek lisans tezi. Abdullah Şengül öğretim üyesi Onun şeyinde, akabinde yaptı.
Çay var mı, çay çay?
Efendim.
Abi çok kusura bakma, siz bu <laughs> siz bu ödülleri anlatana kadar bizim on üç bölüm çekmemiz lazım.
Evet.
Haydi ödüller Allah bitirmesin, gelsinler ödüller.
Evet.
Ee, kitaplar bitirmesinler. Ben doyamadım sohbetlerimizden, müziklerimizden. Fakat köyünüz gayet çok güzel.
Çok sağ olun.
Gezmeye devam edeceğiz. Bizim için e, çok güzel bir fırsat. Hem baba kız bulduk, bir de programdaki ilk bağlama çalan bir e, hanımefendi. O yüzden güzel bir parça hep beraber çalalım. Yolumuza devam edelim.
Yoksul divaniyim elhamdülillah, dostları görmüşüm bugün eyvallah. Kendi öz nurundan yarattı Allah, sevgi saygı göster sarıl insana. Kendi öz nurundan yarattı Allah, sevgi saygı göster sarıl insana.
Evet sevgili arkadaşlar, tepelere çıktık. Rüzgar var, üşüyoruz. Her anda yağmur yağabilir. Ama kapanış böyle yapıyoruz. Programımız bir daha bitiyor. Afyonkarahisar'da ilçelerde gezdik. Yine de çok güzel yöresel türküler dinledik. Çok keyifli zaman geçirdik. Ve unutmayın, lütfen bize ulaşın. müzik ve yol at habertürk nokta com sesler geliyor maşallah. E-mailimiz var. Facebook Paul Dwyer'dan veyahut da Andy Paul'dan takip edebilirsiniz. Emirdağ türküsünü sizinle paylaşmak istiyorum. Çok güzel bir türkü. Yağmur yağmadan sizinle paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Haftaya kadar görüşmek üzere. Evlerinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur.
Gelinin önü yoldur, yoldan geçen karakoldur. Kurban olam allı gelin, gel destini bizden doldur. Kurban olam allı gelin, gel destini bizden doldur. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadimem.